Yağız Ali, bak sana ne getirdim.
Efendim. Ne getirdin?
Neymiş bu?
Araba, robot araba.
Bu nasıl çalışıyor Yağız Ali? Senin miydi bu?
Evet.
Oo, çok güzel. Çekil bakayım.
Bak böyle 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 gitmeye başladı.
Hani robot olmuyor mu bu?
Oluyor işte. Robot olacak.
Olacak mı robot? Hani robot olmadı?
Oldu.
Oo, robot oldu. Çok güzel.
Evet, robot oldu.
<laughs> Senin mi bu Yağız Ali?
Evet, benim.
Nereden aldın bunu ya? Kim getirdi bunu? Tekrar araba oldu.
Tekrar araba.
Tekrar mı araba oldu bu? Çok güzelmiş ya. Oo, <laughs> tekrar robot oldu.
Tekrar evet.
Harika bir robot oldu bu.
Ah, gidiyor.
<laughs> Çok güzel. Bu senin mi?
Dönüyor. Evet, dönüyor.
Çok güzel dönüyor. Bak bir daha robot oldu.
Evet, bir daha robot oldu.
<laughs> Işıkları da çok güzelmiş ya. Nereden aldın sen bunu böyle?
E, marketten.
Marketten mi aldın? Hangi marketten? Kim getirdi sana bunu?
Ben.
Sen kendin mi seçtin? Nereden seçtin? Hangi, kim getirdi? Yani kimle aldın? Anneyle mi aldın, babayla mı aldın?
Anne, anneyle.
Oo, çok güzel dönüyor.
Evet, çok güzel dönüyor. Aa, tekerleri bile var.
Tekerleri de mi var? Oo, robot oldu tekrar bu.
Tekrar robot oldu.
Tekrar robot oldu.
Evet.
Oo, <laughs> tekrar düzeliyor.
Robot. E, bu, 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 bu,